Sadece benim bu tepkileri vermem için söylemen mi gerekiyor?
Lan ne diyeyim ben sana? Sen deli misin? Benden ne istiyorsun sen? Helal olsun Elber, çok iyisin filan öyle şeyler mi söyleyeyim?
Ya bak. Ya bak bak siz, sizin harbiden beyniniz yok. Bak el- gece gece
Lan hayır hayır, biz bir şey söyleyeceğim. Biz takım değil miyiz?
Takımı.
değiliz amına koyayım.
Ama sen baştan bizi böyle reddedersen biz ne yapacağız? Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben ben nerede koptum biliyor musun? Açık söyleyeyim mi? <laughs> Sen teslim ol tuşuna bastın ya.
Ne?
<laughs> Sen teslim olamazsın ya, ben koptum. <laughs>
Oğlum.
Arda gülme, sikeceğim seni bak gülme.
Gözümden gel.
Ama aslında <laughs> biz kaybettiğimizi nerede anladık biliyor musun? Reyna ilk maçta <laughs> turda bizi hepimizi aldı ya.
Bu arada bir şey diyeceğim. Elber bir maça gol düşsün kanka, onu yükselt.
Tövbe estağfurullah.
Düştünüz mü?
Hayır diyorum ki Elber bir maça gol tuş gelsin yükseltelim. Ya da o bizi yükselt.
Bak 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 laflara bak. Sonra Elber geldi sinirlenme, sikme beni.
Ama harbiden artık öyle de söylenmez ki.
<laughs> İçi gülüyor amına koydum sonra ben ne yaptım diyor.
A- Ama bir şey söyleyeceğim. Bizim kalbimizi kırıyorsun.
Tuncay koptum kanka.
<laughs> Elber.
Şu an eğleniyorsunuz ya. Aşırı iğre, iğreticisiniz ya.
Elber.
Bir dakika bir dakika neyiz?
Elber.
İğretici.
Bak bir şey Elber bir şey söyleyebilir miyim?
O ne?
Ne var orospu? Ne?
Ama ben sana ne zaman küfür ettim?
<laughs>
Ben ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bak burada eğer birisi konuşması gerekiyorsa en haklı olan kişi benim. Ta- ben.
Kim diyor bunu?
<laughs> Oğlum ben takımı buzdolabı gibi sırtladım götürüyordum.
Yarrağıma bak. Ee, bak hal, hala beyni yok. Be- beyni olmayan bir insanla ben nasıl tartışabilirim ki?
Sırtladım götürüyordum.
Of valla mikrofon.
Maçı kaybedip kazanmak umurumda değil. Umurumda sikeceğim bak sizi.
Mikrofon.
Umurumda değil maçı kazanıp kaybetmemem.
Bak işte bak işte orası çok önemli bir. Bak bizde de ne var biliyor musun?
Bak.
Biz de ne istiyoruz biliyor musun Elber?
Ne istiyoruz kanka?
Ne?
Sikeceğim seni. Bak kazanmayı istiyorsun zaten onu biliyorum da.
Hayır hayır bir saniye bir saniye. Ha ha
Bu olay bak sikeceğim, sus ağzını s- kapat. Bak sinirlenmemdeki olay kaybetmemiz değil.
ne?
Arda'nın yaptığı bu salak salak espri zannettiği şeyler.
Ama bir şey diyeceğim, ben onu niye dedim?
Ama Arda ne dedin ki?
Ben onu
Bir dakika bir dakika. Arda ne dedin ki sen? En baştan.
Ben dedim ki biz seninle yarın dedim girelim kasalım. Niye dedim? Çünkü sen benim hesabımla giriyorsun. Ben de kendi hesabımla kasıyoruz, yükseliyoruz. Değil mi?
Doğru.
Arda,
Ama
E, bu yüzden
Arda,
burada ama bir şey
dedim.
Arda azıcık, Arda azıcık adamsan bunu bana söylediğine yemin, bana söylemediğine yemin etsene.
söyleyeceğim. Ama ama
Azıcık adamsan.
Neyi? Neyi?
Bu lafı bana atmadığına yemin etsene.
Yemin ederim.
Ya siktir git oradan.
Arda harbiden siktir git buradan.
Orospuya bak.
Dedim ki Tuncay ile beraber girelim. Kötü bir şey mi dedim?
Arda hiç Allah'tan filan da korkmuyor. <laughs>
Bak hala ha- hala salak salak espriler yapmaya çalışıyorsun.
Lan ben oğlum bak Elber Elber sen beni yanlış anlıyorsun. Ben sana bir şey söylemedim ki. Bak konu ne biliyor musun? Arda'nın bok yemesi. Ben burada sadece yani iyi birisi olarak bulunmam.
Bir dakika. Bir dakika. <laughs> O nasıl bir söylemek oğlum? Arda'nın bok yemesi ne alaka?
Oğlum sen adama laf ediyorsun harbi. Ayıp bu arada.
Hala taşa geçiyorsun Tuncay, ayıp.
Yemin ederim taşak geçmiyorum. Oğlum sen bana desen ki üçümüz oyundayız. Sen Elber'e desen ki Elber yarın kısalım.
Ya kanka,
Oğlum öyle şeyler ayıp ama ya.
Karı kız alıştı. Of. Of Tuncay bu arada giremiyoruz ha sen de.
Doğru söylüyorsun. Ama bir şey söyleyeceğim. Harbiden bu arada cidden orada söyleyince ben de anladım ayıp olduğunu. Çünkü şey gibi oluyor oradan dışarıdan bakınca. Elber'le girmeyelim rank düşüyormuşuz gibi ama biz bugün oyun... <laughs> Ama Elber'lik bir suç yok ki. <laughs> Oğlum oğlum e, e, dur dur Elber gelsin ya.
Tuncay hep sen güldürüyorsun ha beni.
<laughs> Oğlum ben bir şey demiyorum. Oğlum Elber ama bir şey söyleyeceğim.
O,
Harbiden Elber yüzünden kaybetmedik ki. Elber yüzünden kaybetsek diyeceğim Elber yüzünden kaybettik.
o sunucudan çıktı bu arada.
Nasıl sunucudan çıktı?
<laughs> Sunucudan çıktı.
Oo.
Bir şey diyeceğim, biz bir şey demedik ki ama. Beni var ya full sen güldürüyorsun ya.
Elber. Elber gel gel Discord'a gel. Sen Discord'dan niye çıkıyorsun? Biz bir aile değil miyiz oğlum? <laughs>
Bu arada gözümden yaş geldi. Bir dakika vermesene Allah aşkına.
Sana ne yarrağım, el benim bilgisayar benim.
Ne diyor? Ne diyor?
Sana ne yarrağım, el benim bilgisayar benim.
<laughs> Nereden konuşuyor sana?
Elber ben sana bir kere bile küfür etmedim. Benim kalbimi kırıyorsun.
Ben de küfür etmedim. O bana etti gelip.
Elber ben sana ne dedim? Sen niye çıktın? Oğlum sunucudan çıkmak ne demek?
Sunucudan çıkmak demek.
<laughs> Oğlum.
Oo, biz espri yapınca böyle, sen espri yapınca öyle.
Aydınlattın bizi diyordu ya.
Oğlum bi- biz kötü bir şey söylemedik.
Eyvallah.
Vallahi billahi sunucudan.
Bak şimdi kaç maç kaybettik? bir, iki, üç, dört. Bu Omun'u bugün mü oynadık lan? Aa, evet Elber'le yok. Omun'la gece oynadık herhalde. beş maç kaybettik. üç maç kazandık. Saçmalığın daniskası kanka.
Tuncay bu birinci kez olmuyor. Arda bunu her zaman yapıyor.
Ama ben her zaman yanında değilim işte bak.
Ya bir şey diyeceğim.
Ama Arda da taşağını yapıyor be.
Ya siktir git net aşağıya.
Ama harbiden küfür etme.
Ayıp.
Size ne oğlum, size ne?
Oğlum bize diyorsun nasıl size ne? Bunun, bu nasıl bir...
Ee, e, ediyorum. E var mı bir itiraz?
Oğlum var işte söylüyorum ya sen niye beni dinlemiyorsun?
E,
Ayıp diye bir terbiye.
Tamam sen tamam sen et sen sinirlisin.
Amına koyayım o nasıl vuruş? Tuncay bana çok yakıştırıyorlar kanka. Ne diyorsun? Hı.
Delidir, başımıza beladır. Oğlum ben sırf sen biz oynayacağız vesaire diye ben uyumadım lan.
ben uyudum mu?
Ben sana uyumadım mı diyorum. Ben, ben normalde düzen kurdum ya. Ya düzen dedim de dün kurdum.
Sen mi düzen kurdun? Bir günde mi kurdun?
Ya oğlum ya işte düzen kurmaya çalışıyordum oğlum.
Helal lan sana.
Niye dalga geçiyorsun benimle? En azından çabaladım.
Ben oyunlarda niye oynayamıyorum biliyor musun Tuncay?
Niye?
Hep senin yüzünden. Gidiyoruz ölüyoruz, bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Oğlum ben size bağırmıyorum, ben size çağırmıyorum. Ben olaya, ben oyunu yaşıyorum.
Elber'e sor, Elber'e sor, Elber'e sor. El, el, Elber Tuncay'a birkaç el yoktu. Biz maç o elleri kazanmadık mı?
Oğlum.
Bugün veya dün.
Harbiden lan siz ben yokken maçları hep kazanıyorsunuz. Ben arada böyle çıkayım.
Ha Elber.
<laughs> Vallahi billahi. Ben yokken ne zaman in- elektriğim gitse siz iki üç el almış oluyorsunuz. Oğlum Elber.
Elber yılanı sikmek.
Buradayım, buradayım.
Ha, oğlum niye cevap vermiyorsun?
Oğlum niye cevap vermiyorsun?
Sinirliyim çünkü.
Hayır doğru mu değil mi?
Yok kanka, ben gidince alıyorsunuz size. Tuncay varken bir şey olmuyor.
Oğlum konuyla ne alakası var bunun?
Kanka bir gün altı dört çekersin bakarız.
Adam doğru.
Sen oradan açılma orada gel. Böyle bir vuracağım kanka Tuncay kafana. Elber'i de salsan Elber oynayacak.
Kanki sen...
Belki Elber de senin yüzünden oynar.
Oğlum ben Elber'e ne... Lan ben Elber'e ne dedim?
Hep
Hala dalga geçmeye çalışıyor kanka.
Ben Tuncay'la dalga geçiyorum şu an.
Aynen ben de geçiyor da bana diyor ki aklınca zeki ya Arda. Diyor ki sen çık biz sen çıkınca o elektriğin gitsin diyor.
Hemen yararım ya.
Lan tüh.